Merhaba arkadaşlar. Biz bugün köpeğime ev yapıyoruz. Gereken malzemeler silikon tabancası, makas, maket bıçağı ve renkli kağıt ve böyle güzel şekiller kesebilirsiniz. Şimdi
Şekillerin neler Almiracığım?
daire, yıldız ve köpeğimin adı yazan bir kemik.
Ne yazıyor kızım orada?
Pofuduk. Öncelikle ben bunu yapıştıracağım. Şimdi.
Almiracığım çalışıyor mu?
Evet.
Bakayım. Bir de mi? Hayır, kapalı. Açıyoruz.
Evet.
Biraz ısınmasını bekleyebilirsin.
Tamam. Şimdi bunlardan
Onları nerelere yapıştıracaksın?
çatıya, pencerenin üstüne falan.
Anne, bir tane bardak çay misin?
Şöyle bir gösterir misin?
Evet. Şöyle evimiz, çatısı, kapısı ve şöyle penceresi var iki tarafında.
Kapısı.
Arkası da mavi.
Oo, harika.
Çatısını görüyorsunuz, turuncu.
En sevdiğin renklere yapmışsın.
En sevdiğim renkleri yaptım ben bunları.
Peki senin köpeğin buradan sığabilecek mi?
Sığabilecek çünkü pofuduk köpekler her yere sığar.
Denesin bakalım.
Ben bilirim.
Olmuş mu Almiracığım?
Evet, çok iyi olmuş. Olmuş da çok iyi olduğundan taştı bile.
<laughs> Acaba çok fazla mı yaptın?
Hayır, çok fazla demek iyice güzel yapışması demek anneciğim.
Demek. Peki.
Şunu şuraya da yapayım.
<laughs> Melisa.
Nerede?
<laughs> Bir tane masal anlatır mısın bize?
Yok, bilmiyorum.
Şarkı söyle kızım.
Bildim, bildim, bir doğru. Evet, demiştim çabuk. Şöyle yapalım.
Evet. Devamı.
Bildim, bildim, bir doğru. Evet, demiştim çabuk.
Wow, harika.
Şöyle oldu. Şuraya yanmıştım.
Çok iyi olacak bence. Çünkü çok fazla yapıştırıcı sürdüm silikon tabancası.
Bildim, bildim, bir Evet, demiştim çabuk.
Bence de bu asla çıkmayacak.
Bence de.
Bildim, bildim, bir yanmış.
Şunları da video bitince sökeriz değil mi?
Hastaneye boyamış.
Hı hı. Ama zaten hiç problem değil.
Yaptığından tam
Diğerine geçebilirsin.
Evet. Şimdi Melisa da bize yardım edecek. Onun yapıştırıcısı da bu.
Benekler orada.
Şimdi ben beneklerden yapıştıracağım.
Beneklerden de yapıştır. Oh. Kediniz size bakıyor bakın. Meow.
Silikon tabancası biraz daha ısınsın.
Kapattın mı? Bakayım. Ha, tamam.
Şimdi arkadaşlar silikon tabancasını kullanırken dikkatli olun.
Bak. Ah.
Elinizi yakabilir. O yüzden
Bence o kadar silikon onu yapıştırmaya yetebilir.
bence yetmez.
Anne bak ben ne yaptım?
Bakayım. O zaman biraz sıkmaz.
Çıtasına.
Oo, harika.
İyi bu.
Demiştim bu kadar yetmez diye, uçuya yapışmadı.
Bakalım. Ben sana yardımcı olayım.
Dikkat et anne elime. Anne elime dikkat et.
Çünkü diğer silikona geçmeliyiz. Aks.
Anne ben de pişirdim ya da artık.
<laughs>
Bence bu kadar yeter de fazla mı ne? Bunu böyle ittiğince fazla geliyor. Çünkü öbürü silikon akıyor.
Bence yeter.
Bence de çok fazla oldu.
Hı hı.
Anne bunu da mısın?
Oo, ateş gibi yanıyor. Anam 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 anam.
Bakayım sana. <laughs>
Anne bu ateş gibi yanıyor.
Ya yapıştırdın mı şimdi?
Dur şuraya birazcık daha.
Ha, çok az kalmış.
Anne biraz şuraya sen bastırır mısın?
Ben sana bir dakika.
Benim elim yanıyor da.
Evet. Bastırırım. Hı.
Güzel, şuraya da birazcık kenarıya da gösterir ben.
Birinci. Evet, harika oldu. Bir tane de yıldız.
Güzel.
Evet.
Babaanne. Anne.
Yeterli gibi sanki.
Şu kenarına da yapayım da.
Hı hı.
İyice, iyice.
Sinema yapayım mı sinema?
<laughs> Gerçekten yiyebilirsin mi dedim.
<laughs> Evet, gerçekten yiyebilirsin dedim.
Tamam.
Ben sana yardım edeyim. Senin elin yanmasın.
Evet.
Nereye koyacağım Almiracığım?
Şu dairenin yanına.
Evet. Çok güzel oldu. Çok süslü bir kulübemiz oldu.
Arkasına da
Devam edeceksin öyle mi?
devam edeceğim.
Bu köpeğimizin kulübesi. Almira.
Efendim? Şimdi
Çok beğendik kulübeni.
<laughs> şu tarafa geçeyim. Bay bay arkadaşlar. Sıradaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.